Merhaba, tüm dünya gibi ülkemiz de koronavirüsüne karşı savaşmaya devam ediyor. Başbakanlık 23 Mart saat 15'te bir basın toplantısı gerçekleştirdi. Bu basın toplantısında Mette Frederiksen koronavirüsüne karşı yürürlüğe konulan bütün tedbirlerin 13 Nisan'a kadar uzatılmasına karar verildiğini açıkladı. Danimarka'da şu an hastanede tedavi gören 254 koronavirüs hastası var. Bunlardan 55 tanesi yoğun bakım ünitesinde tedavi görmekte. Maalesef bugüne kadar 24 vatandaşımız hayatını kaybetmiştir. Hükümet bugüne kadar alınan bütün önlemlere ve tedbirlere devam etmeye karar verdi. Böyle bir durumda ana vazife koronavirüsünün birçok insanı aynı anda hasta etmemesini önlemek ve tam da bu nedenle bütün tedbirler 13 Nisan'a kadar devam edecek. Başbakan Mette Frederiksen hepimizin bakanlıklardan gelen önlem kurallarına uymamız gerektiğini tekrarladı. Birlikte iken mesafe koymamız çok önemli. Bu Paskalya tatili için de geçerli. Paskalya tatilinde hükümetin tavsiyesi seyahat etmemiz. Bu yurt içi bir seyahat olsa bile. Mağdur aileler, çocuk ve gençler için var olan acil bakımdan faydalanabilir. Evsizler için ise daha fazla barınak yerleri sağlanıyor. Bu şekilde onlar da karantinaya alınabilecek ve koronavirüsüne karşı korunabilecekler. Sağlık Bakanı tedavi kapasitesini genişletmek ve geliştirmek için çok çalışma yapıldığını söyledi. Güney Kore'den gelen test kitleri satın alma teklifine karşı yetkililer ile temasa geçildi. Son olarak Sağlık Bakanı tüm yardım tekliflerine açık olduklarını bildirdi. Eğer yardım etmek istiyorsanız lütfen coronasmitte.dk adresine girip oradan Danmark Hjælper Danmark sayfasını bulup yetkili makamlar ile irtibata geçip çok hızlı bir şekilde teklifiniz hakkında bir değerlendirme alabilirsiniz. Hayırlı günler.